Bir tane arkadaşım var. Amerika'ya gitti, tamam mı? Bir gün bana bir mesaj attı. Döndü ki ben burada kopuyorum Ceren dedi. Dönüp şey yapıyor yani, Amerika'da bütün porsiyonlar, insan porsiyonları da dahil her şey çok büyük. Amerika'da bir tane siyahi kadının otobüste bana fotoğrafını attı, tamam mı? Ve kadının vücudunu body shame'lemeye başladı. Şöyle iri. Ceren diyor işte 4 insanlık diyor götü var diyor, tamam mı? Kızın böyle uzaktan götünü çekmiş. Ceren dedi. Burada dedi demek ki bu popüler dedi. Sonra dedim sen buraya gelsen dedi seni burada çok beğenirler dedi.
Burada dedi her şeyin büyük porsiyonu seviliyor Ceren dedi. Burada dedi sen dedi çok revaçta olursun, çok tutarsın dedi. <laughs> Seni dedi burada kapış kapış yerler dedi.
4 insanlık götü var dedi. Oturamıyor. Oturamıyordur muhtemelen falan filan dedi. Biz yürüyor diyor, sallanıyor diyor. Oha falan filan diyor. Bakım yapmıyormuş. Bacak kıllarını almamıştı fotoğrafını gönderdiği. Burada bakımsızlar falan da seviliyor. Ceren dedi sen buraya gelsen dedi sen burada dedi bayağı dedi piyasan olur dedi. <laughs> Seni burada dedi kapış kapış paylaşırlar.
Revaçta olursun dedi.